Pandemi süreciyle beraber hem dünya genelinde hem ülkemizde sektör yüzde kırk büyümeye başladı.
Bu geçen bir yılda yaklaşık yüzde yetmiş beşlik bir maliyet azalması yaşadı genel merkez giderlerimizde.
İhtiyacımıza göre büyüyüp küçülebiliyoruz.
Bu modelin aslında konvansiyonel kiralamaya göre avantajları nedir diye bakacak olursak en büyüklerinden bir tanesi aslında ekonomik kazanç.
Bu çalışma modelinin ortaya çıkması metropol hayatının getirdiği zorluklarla beraber dijitalleşmenin ve hızlanan internetin beraberinde getirdiği kolaylıklarla birlikte gerçekleşti. Bu sektör iki binli yılların başında oluşmaya başlamıştı, doksanların sonunda ve iki binli yılların başında ve bu dönemden beri aslında dünya genelinde her sene yüzde yirmi büyüdü.
Bugün baktığımızda iki yüz bin metrekareyi, yani dört katı büyüdü aslında son geçtiğimiz altı yıl içinde piyasa ve esas hızlı büyümeye de birkaç yıl önce başladı diyebiliriz. Ondan önce gerçekten pazarın daha ilk dönemleriydi. Bugün yüzden fazla marka olduğunu biliyoruz. iki yüz bin metrekareyi de artık yavaştan aştı pazar.
Üye profilimiz çok değişken, bireysel, tek başına çalışan, freelancer denilen kişilerle beraber aynı zamanda gerçekten çok büyük, kurumsal ve binlerce çalışan olan firmalar bizleri kullanıyorlar.
Sektör başladığında daha startuplar ve freelancerlar gibi çok daha küçük yapıların, daha esnek yapıların kendini bulduğu bir sektördü bu. Dünyada da böyle oldu, Türkiye'de de böyle. Ama zaman geçtikçe şu anda baktığımızda kurumların da, orta ve büyük ölçekli firmaların da çok hızlı bir şekilde bu sisteme geldiğini e, görebiliyoruz.
Biz pandemiden önce bile dijitalleşen dünyada bu tip ortak çalışma alanlarının çok önemli bir yeri olacağını düşünüyorduk. Ama pandemi bizim bu zamana kadar aslında anlatamadığımız, yapamadığımız pazarlamayı ve reklamı bizim için biraz da talihsiz de olsa yapmış oldu.
Pandeminin başı bütün sektör için zaten bir fren etkisi gösterdi. Hatta frenden de öte birçok oyuncuyu geriye çekti. İlk altı ay, sekiz ay sektörün küçüldüğü, bazı oyuncuların hatta metrekare olarak da küçüldüğü, zorlandığı, globalde de Türkiye'de de bir dönem geçirdik. Doluluklar o zamanlarda yüzde kırklara, ellilere kadar düştüğünü gördük.
Bununla beraber artık firmalar gördüler ki uzaktan çalışmak mümkün. Bu anlamda gerek hızlanan internet, gerek dijitalleşmenin getirdiği imkanlar, artık paperwork'ün ortadan hemen hemen kalkmış olması, insanların bilgisayarı neredeyse orayı kendilerine ofis olarak yapabilmeleri. Bunlar tabii ortak çalışma alanlarının da artık firmalara, büyük kurumsal firmalara bile bir çözüm olarak hizmet verebileceğini gösterdi. Pandemi süreciyle beraber hem dünya genelinde hem ülkemizde Sektör yüzde kırk büyümeye başladı.
Bu yıl ciroların, üye sayılarının tekrar arttığını görüyoruz. Artık insanlar dışarıya çıkma noktasında çok daha rahatlar ve biz tekrar yüzde yüz doluluklara birkaç ay içinde geleceğimizi gördük. Yani tekrardan yüzde elliden yüzde seksen doksanlara, yani sağlıklı bir doluluk noktasına geldik. Sektörün de bu trendi takip ettiğini biliyoruz.
Özellikle ofis stoğunun gerçekten çok fazla olduğu İstanbul gibi metropollerde görüyoruz ki bu alanlara talep düşüyor. Merkezi iş alanlarında doluluk oranları yüzde altmışlara kadar düşmüş durumda. Artık konvansiyonel eski tip ofislere firmalar eskisi kadar talep göstermiyorlar.
Bu modelin aslında konvansiyonel kiralamaya göre avantajları nedir diye bakacak olursak en büyüklerinden bir tanesi aslında ekonomik kazanç.
iki bin yirmi yılının Temmuz ayının sonunda temelli ofisimizi kapattık ve uzaktan çalışmaya geçtik. Uzaktan çalışmada temel, bu temelli geçişte e, tamamen evden çalışma yerine daha hibrit bir sistem, e, sistemi tercih ettik. Uzaktan çalışma ve bu hibrit çalışma kararını aldığımızdan beri bu geçen bir yılda yaklaşık yüzde yetmiş beşlik bir maliyet azalması yaşadı genel merkez giderlerimizde. Diğer verimlilik nedenleri dışında bu maliyet motivasyonun da firmaların bu kararı giderek daha fazla tercih etmesinde büyük bir neden oynayacağını düşünüyorum.
Esnek çalışma modellerini iyi kullanan firmalar hem ön maliyetlerinde hem de operasyonel maliyetlerinde yüzde yetmiş beşe kadar tasarruf sağlayabiliyor.
Yaklaşık üç yıldır kolektif çalışma alanlarını kullanıyoruz. yüzde kırklar civarında bir işletme gider maliyeti avantajı sağladık. Yani ciddi bir tasarrufumuz oldu.
Eski konvansiyonel ofislerde genelde merkezi iş alanlarında çok yüksek kira bedelleriyle ve shell and core denilen aslında içi hemen hemen yapılmamış noktaları firmalar kiralıyorlar. Buralara uzun vadeli kontrat yapıyorlar. Daha sonra buraların altyapısını, inşaatını, mobilyalandırmasını yapıyorlar. Ve tabii bu kadar da yatırım yaptıktan sonra buraları uzun süre kullanıyorlardı.
Bu model ilk baştaki baş yatırımı, inşai olsun, diğer servisler olsun, bunu ortadan kaldırıyor. Yani bir ön yatırım maliyeti olmadan ya da çok minimum bir yatırımla ofis sahiplenme imkanı var. Bu çok önemli bir şey. Üye olma şekli de farklı servislerimize göre birazcık değişiyor. Eğer tekil çalışansanız bir app üzerinden, internet üzerinden çok hızlıca üyelik alıp ortak alanlarda çalışmaya bugün başlayabiliyorsunuz. Hazır ofislerde de aslında iki kişiden bugün otuz kişiye kadar aynı gün gelip çalışabileceğiniz, bütün ekibinizi aynı gün kayıt ettirip gerçekten özel eşyalarınızı alıp başlayabileceğiniz bir modelin içindeyiz.
Kiralamada ve alan sağlamada tanıdığımız aslında esnekliği ödemede de sağlıyoruz. Firmalar eğer sürekli bir kullanımları yoksa, ara ara ve farklı şubeleri kullanıyorlarsa e, kontör saat paketi alıp buraları kullandıkça bu paketten düşerek e, sadece kullandıkları kadar ödeme yapmış oluyorlar. Bunun dışında bireysel kullanıcılar önceden bir teminat, bir şey göstermeden herhangi bir gün herhangi bir şubemize gelip girip günlük hatta saatlik bile ödeme yapıp e, buraları kullanabiliyorlar.
Sektör biraz daha kurumlara doğru Covid'de döndü ve onlara daha özel hizmet vermeye başladık. Yani Collective Enterprise dediğimiz modelimiz var. Burada bir kurum artık kendi ihtiyaçlarına göre, diyelim bin çalışanı var ise işte ben artık birkaç lokasyonda olmak istiyorum. E, sabit gelecek olarak bu kadar iş gücümüz var. Esnek kalabilecek, evden çalışabilecek bu kadar iş gücümüz var diye aslında kurumların kendi çalışma prensiplerini tekrar yazabildikleri, bunu özgürce karar verebildikleri bir günde yaşıyoruz artık.
Aslında firmalar ihtiyaçlarından fazla kapasiteyi sürekli olarak tutmaları gerekiyor. Bugün bir firma yüz çalışanı varsa bu yüz çalışanı için sürekli her biri için bir alan tutmak yerine aslında otuz kişilik bir kapasiteyi bir hazır ofiste ve istediği an, istediği miktarda kullanabileceği bir alanda sağladığı zaman aslında baktığınız zaman biz bunun hesaplarını çok yaptık. yüzde kırka kadar aslında giderlerinde, ofis giderlerinde bir düşüş oluşuyor.
Ölçeklenme noktasında da şirketlerin bu esneklik olsun, e, maliyetin düşmesi olsun, aynı zamanda da esnek hukuksal anlaşmalar, yani bir kira sözleşmesine göre çok daha kısa süreli, e, küçülebilen, büyüyebilen kontratlar sayesinde de firmaların daha çevik olması, daha rahat büyüyebilmesi de söz konusu.
Hem bir önceki şirketimde hem de şu an içinde olduğum şirkette burada çalıştık. Ee, sebeplerden biri bizim gibi startup projeler için e, küçük bir alanda başlayıp arzumuza ve ihtiyacımıza göre büyüyebilmek.
Artık iş hayatı çok daha esnek bir hale geldi. Firmalar çok hızlı büyüyorlar ve çok hızlı küçülüyorlar. Ve pandemi ya da başka oluşabilecek sebepler doğrultusunda da aslında bu ofisleri hızlı şekilde küçültmeleri ve büyütmeleri gerekebiliyor.
Şu an mesela altı kişilik bir odadayız ama bundan sonrası için on iki kişi, ondan sonra da yirmi beş kişiye genişleyeceğiz. Bir seferde yirmi beş kişilik bir ofis kiralamak bizim için maliyetli ve böyle şık dekore etmek de bizim için maliyetli. Oysa ki böyle bir durumda hem müşterilerimizi ve beraber iş yapacağımız insanları çok güzel bir yerde ağırlayabiliyoruz. Hem ihtiyacımıza göre büyüyüp küçülebiliyoruz.
İşimizin yapısı gereği farklı gelişmeler oluyor. Yani iş personel artışı oluyor, azalması oluyor, farklı kullanım ihtiyaçlarımız oluyor.
Yaklaşık üç yıldır kolektif çalışma alanlarını kullanıyoruz. Günümüzde yazılım firmaları hızlı büyüyor. Biz de onlardan biriyiz. İşte belli oranlarda hızlıca büyüyoruz.
Ve şu an mesela bir büyüme ihtiyacımız var ve ben bunu yönetimle paylaştığım zaman bana birden farklı alternatifle gelebildiler. Çok hızlı bir şekilde ve ben çok hızlı şekilde bu dönüşüm yapabilirim.
En e, güzel fırsatlardan biri ihtiyaca göre bir çözüm sunması.
İlk yatırımı yapmak yerine, bu büyük ofislerin işletim giderlerini sürekli olarak taşımak yerine aslında hazır ihtiyaç anında onlara bu hizmeti verebilecek noktalarda bu hizmeti almaları firmalar için hem maliyet avantajı hem de büyüme küçültme esnekliği hem de ödeme esnekliğini onlara bir avantaj olarak sunuyor. Bu yüzden artık son dönemde firmalar özellikle pandemiyle beraber ortak çalışma alanlarını, hazır ofisleri, bu tip esnek alan hizmeti veren noktaları tercih ediyorlar.
İkinci en büyük faydası çalışan memnuniyeti. Bizim hem hibritleşmenin hem de daha yaratıcı çalışma ortamlarının çalışan memnuniyetini arttırdığını birçok araştırma artık söylüyor.
Buraya ilk adım attığım anı hatırlıyorum. E, neredeyse bir kulüp evi gibi bir yer ama aynı zamanda çalışılıyor. Herkesin çok verimli bir şekilde işlerini hallettiğini görebiliyorsunuz. Çok da güzel ihtiyaca uygun çözümler sunuyor. Yani büyük eğitim alanlarımız var, board toplantılarımız için özel toplantı odalarımız var, ortak çalışma alanları var, teras vesaire. Yani bir şirketin ihtiyacı olabilecek tüm mekanizmaları sağlayan bir altyapı var. Çok da güçlü bir teknoloji altyapısı da var.
Biz de işimize rahatlıkla fokus olabiliyoruz. Bunu, bunu biraz açacak olursak günlük problemler, altyapısal problemler hiç uğraşmıyoruz.
Burada aldığımız bütün arka taraftaki hizmet sebebiyle işte kargolarımız, telefonlarımızın profesyonel bir şekilde cevaplanması, ihtiyacımıza göre bize dolapların verilmesi veya başka odaların verilmesi gibi. Dolayısıyla bunlar bize adres olarak kolektif çalışma alanlarını gösterdi. Buraya geldik.
Eski tip konvansiyonel ofislerde firmalar sadece kendilerine sınırlı alanların içinde çalıştıkları için ekip arkadaşları sadece aynı firmadan kişiler oluyordu. Bu da tabii işte yaratıcılığı ve katma değeri bir yere kadar getirebiliyordu. Halbuki ortak çalışma alanlarında birbirinden çok daha farklı sektörde firmalar yan yana bir dirsek teması içinde çalışabiliyorlar. Bu da tabii özellikle yaratıcılığı ve oluşabilecek katma değerli işbirliklerini çok arttırıyor. Biz bunun örneklerini birçok defa gördük.
Burada bir e-ticaret sitesi çalışıyordu daha önce. Onlarla işbirliğimizi bir sürü kapı aşındırıp kurmaya çalışacağımıza burada pıt diye bir kahve içelim mi, biz de bunu düşünüyoruz dedik. Ekibimizden ayrılıp farklı sektöre geçmek isteyen arkadaşlarımızı burada çalışan başka şirketlerde işe soktuk. Şu an burada başka bir şirkette çalışıyor bir arkadaşımız.
Aynı şirket, aynı insanlar, aynı ekip sürekli aynı ofiste olmak çok bana doğru gelmiyor. Burada farklı organizasyonlarla, farklı şirketlerle, farklı insanlarla çok rahat sosyalleşilebiliyor.
Bu tarz çalışma alanlarında daha genç ve dinamik bir profille karşı karşıya kalıyorsunuz. Böyle olunca ciddi bir networking oluyor. Fikirler karşılıklı olarak yan yana geliyorlar, tartışıyorlar, yeni fikirler doğuyor ve işbirlikleri dahi doğabiliyor.
Kolektif çalışma alanlarının bazı dezavantajları da olabiliyor tabii ki zaman zaman. Ortak alanlar çok hareketli olduğu zaman fokus kaybına neden olabiliyor çalışanlarda. Ortak ofislerin dışında da yani normal bir yer kiralasanız da başınıza gelecek birazcık gürültücü komşular olabiliyor. Bu bir dezavantaj. Evet, burada çok fazla komşunuz var. Ama şöyle bir avantajı var. Bu süreklilik devam ederse yönetimle bunu konuşup çok fazla ofis olduğu için yerinizi değiştirebiliyorsunuz ya da ilgili kişinin yeri değişebiliyor gibi.
Kazan kazan bir ilişki bence.
Sektörün önü birkaç yıl boyunca, hatta bundan sonra üç yıl, beş yıl, on yıl boyunca çok açık. Hiç olmadığı kadar da hızlı büyüyeceğini biliyoruz. Bizim tahminimiz sektör Covid'den sonra yüzde otuz ile kırk puan seviyelerinde yıldan yıla büyüme gösterecek.
Pandemi süreci ve bundan sonra da iş modelinin değişeceği, artık firmaların hibrit dediğimiz, hibrit kelimesini bundan sonra çok daha fazla duyacağımızı düşünüyorum ben çalışma kültüründe.
Geleceğin tamamen hibrit çalışma olduğunu düşünüyoruz. Hibrit çalışma sayesinde çok daha esnek ve çevik olup bu dönüşümü yakalama fırsatımız elimizde.
Eskiden olan bu ofiste dokuzdan işte on sekize mesai olayı çok daha esnek. Herkesin sonuçta gece yaptığı işler olabiliyor, hafta sonu yaptığı işler olabiliyor. Cebimizdeki telefonlar, çantamızdaki laptoplar sayesinde artık hepimiz yedi yirmi dört her yerde çalışabilen insanlarız.
Çalışmanın, çalışma kavramının çok ciddi seviyede artık dağınık yönetileceğine, bir açıdan özgürleşeceğine inanıyoruz. İleride bu ofis kavramı, bizim aklımızdaki ofis kavramı artık kalmayacak. Artık yatırımın yapılmadığı, mekandan daha bağımsız, bir değil her yerin aslında bir ofise dönüştüğü bir gelecek bizi bekliyor.
Personel memnuniyeti ve verimliliği açısından bu eskiden çizilen çerçevelerin biraz daha esnetileceği, biraz daha kırılacağı ve herkesin daha memnun, daha verimli olacağı bir sisteme geçiş ol- olacağından eminim.
Bu düzen içinde de ortak çalışma alanlarının çok önemli bir rol olacağını düşünüyoruz.
Ben yenilen ya da yenil felsefesine çok inanıyorum. Özellikle dünya bu kadar hızlı ilerlerken bu hıza ayak uyduramayan ya da aynı hızla yenilemeyen şirketler, bireyler, kurumlar ne yazık ki görüyoruz ki yeniliyorlar genellikle.
Çalışma kültürü değişiyor ve ortak çalışma alanları bu değişen kültürde merkezde olacaktır.
Gelecek aslında çok daha dağınık, çok daha özgür ve çok daha esnek olacak.